Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk Pikasti videomu çekiyorum. Sizlerle birlikte kanalımı tanıtacağım. Bir de kendimi tanıtmak istiyorum. Bu Pembik, ben Elif. Saçlarımız uyumlu. Ve çok uyumlu bir gözlük de taktım yani. İsmim yazıyor zaten, Elif diye kısaltmış ama önceden koymuştum zaten. Bu da evim güzel. Bir de böyle, bu da benim minik yeni petim Pembik. Tekrar söylüyorum ismini, ne olur ne olmaz. Ben onu çok seviyorum. En sevdiğim hayvanım benim. Yani tat. Bugün sizlerle birlikte ilk Pikasti videomu tanıtacağım dediğim gibi. Ne yapıp ne ettiğimi de soruyorum. Picasti'de en çok eğlenirim. Oyun oynarım. Arada sırada böyle durumum iyi olduğunda, yani petlerim olduğunda takas yaparım, ederim. İşte böyle, bu da kanal pet olduğu için kimseye vermeyeceğim. Ve hem takas demişken petlerimi de göstereceğim. Bu benim şeyler işte, hayvanlarım yani petlerim. Pet put'ta alacağım arada sırada çünkü şey ayıcıklardan almayı düşünüyorum. Hiç olmamış da oldu da. İşte anladınız siz, neyse. Böyle nadir böyle Kerropim de var. Pembiken My Melody kedisi, dinozor, kar baykuşları, Neon kedi, köpek BL 00, gotik kere, bir tane eşek, tavuk, geyik, baykuş, çarçur, işte bunlar var. Bir sürü olduğu için isimlerini söyleyemedim. Bir de hesabımdaki şeyleri göstereceğim. Bağımı ben. Bakın. Neyse. Hesabım böyle. Fazla bir şey yok zaten. Birkaç ay önce açtım işte. Normalde 2020'lerde falan başlamıştım. Sonlarına yakın 2021'in. Yani 2020'nin son işte 2021'in son işte 2021'in sonlarına yakın başlamıştım. Bu telefonda oynamıştım. Tabii sildim diye bütün emekler gitti. Sadece iki tane şey var, zırh var. Burada da 4 tane var. 3 tane yürüyüş animasyonu, bir sürü saç, bir sürü kıyafet, bir sürü pantolon, bir sürü şapka, bir sürü kulaklık, bir sürü değil de yani yine var biraz. Bir de bir sürü ayakkabı. Bak bu slime'la, bak şu gördüğünüz slime'lı ayakkabı da güzel. Fazla zıplatmıyor ama güzel bayağı. Almıştım ben önceden. Bir şey görev vardı, onunla yapıyorduk. Böyle gözlükler.
Yok gram maske kask diye. Bunlar da çantalar. Bak şunu merak ediyorsanız böyle daha sormadan size söyleyeyim. Bu kanatlı şey sandıktan falan çıkıyor yani nadiren çıkabiliyor. Güzel bir şey, eskiden çok popülerdi, hala da popüler. Benim sevdiklerim şu çanta da güzel. Bu da güzel. Yani hepsi güzel neredeyse. İşte hesap böyle güzel. Bu bir de şey göstereceğim. Dur neredeydi? Heh. Merak edenler için ismim, ID'm, her şeyim gözüküyor buradan. Arkadaşlık eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. İşte şimdilik video bu kadardı. Diğer videolarda da görüşürüz.